Herkese selam arkadaşlar. Aydın Didim Akbük bölgesindeyiz. Burada size denize altı yüz metrelik mesafede çok geniş bahçeli mükemmel bir fırsattan bahsedeceğiz. Yola cephemiz var arkadaşlar. Denize altı yüz metrelik mesafedeyiz. Birazdan göstereceğiz. Giyinme odalı, full deniz manzaralı, çok geniş bahçeli bir yazlık. Fiyatımız ne? yedi milyon yedi yüz elli bin T L'den pazarlıklı. Hemen şöyle görmüş olduğunuz gibi bahçe demir kapısından giriş yaptığımız takdirde sol tarafta mükemmel bahçe payına sahip bir bahçe alanımız var. Mükemmel boyuta sahip bir bahçe alanımız var. Kelimeler bazen e, önlü arkalı değişiklik gösterebiliyor. Kusuruma bakmayın. Görmüş o bu ne ağacıydı Engin?
Selvi
Selvi ağacı. Bu mu çok su alıyordu?
çekiyor.
Yani burada ne sıkıntısı olmaz? Nem kanalizasyon.
Kanalizasyon.
<laughs> Nem sıkıntısı da olmaz.
Olmaz.
Aynen. Yani bu çok su çekiyormuş. Engin arkadaşımız aynı zamanda peyzaj işleri de yaptı.
Arka arkadan
Yani galeri, e, taksi, peyzaj, bir tek böyle beyaz yakalı işler yapmadı. Onun haricindeki bütün işleri yaptı arkadaşlar.
nereden biliyor? Belki onlar da yaptı.
Onları da yaptı mı? Olabilir. Türkiye'de her şey şey mümkün arkadaşlar. Doğru söylüyorsun. Bizde gerçi şey değil mi? E, diplomasız psikologlar falan vardı.
Tabii canım.
Türkiye'de her şey müm- mümkün. Selvi ağacımız var. Nemi çekiyor. Bu güzel bir şey. Nemli bölgede yaşıyoruz. Akbük nemli bir bölge. Denize çok yakınız. Bu da bizim için bir avantaj. Portakal ağaçlarımız var. Limon ağaçlarımız var. Çok büyük bir ne ağacıydı o?
Palmiye.
Palmiye ağacımız var. Ben bugün her şeyi unutuyorum ya. Palmiye ağacımız var. Yani şöyle Engin hemen arkadaki bahçeyi bir göster istiyorsan.
Erzincan daha çok güzel.
Erzincan'da sadece kavak ağaçları var. Erzincan'ı çok özledim. Görmüş olduğunuz gibi çakıl taşlarıyla dizayn edilmiş. Yani bakarsanız bağ, bakmazsanız dağ olurdan kastımız bu. Yani buraya çakıl taşları ya da güzel çimleştir, çimleştirdikten sonra masa sandalye atıp çok güzel zamanlar geçirebilirsiniz. Yazlık yerlerde evi sadece uyumak için kullanıyoruz arkadaşlar. Oda küçük. Yani zaten odada uyuma saatinde odada olacaksınız. Onun haricinde bahçede, denizde, plajda olacaksınız. O yüzden bence odanın metrekaresine değil de bahçe alanına daha fazla önem verin. Terası var, mükemmel bir deniz manzarası var. Şöyle hemen giriş yapalım. Engin bir şey diyecektin galiba. Şurada hemen çakıl taşları... Hı.
Katlarda balkon yok. Onun için mola verilmez, haberin olsun.
Mola yok mu? Burada mola yokmuş arkadaşlar. Ama terasımız güzel. Geniş, deniz manzaralı. Bakım yaparsanız mükemmel bir e, yaşam alanına dönüştürebilirsiniz. Hemen görmüş olduğunuz burada, ben bugün çok şey unutuyorum ya.
Verandası güzel.
Veran, geniş bir verandası var arkadaş.
Geniş bir verandası var arkadaşlar. Öbür tarafta da verandası var.
Engin sen bundan sonra sen sunsan mı acaba ya?
Giriş burası değil ama arkadaşlar.
Demir korkuluklar var. Aynen girişi burası değil. Oradan yol yok ama.
Var var. Devam edebilir misin lütfen?
Demir korkuluklar var. Oradan ben niye yol görmedim? Aa bugün bugün ben baya baya saçmalıyor gibiyim.
Girişi buradan arkadaşlar.
Bazı şeyleri unutuyorum da. Aa, çok küçük giriş. Buradan girmeseydik daha iyiydi. Neyse. Ana giriş kapımız burası arkadaşlar. Az önceki veranda kapısıydı. Ana girişten giriş yapar yapmaz salon ve alt katta bulunan ortak kullanım banyo ve alanına giriyoruz.
Direkt salona gel.
Direkt burayı tanıtayım ben size.
Burayı büyütmüşler.
Duş kabini.
Aynen. Merdiven altını büyütmüşler arkadaşlar. Hemen merdivenin köşesine de duşakabin yapmışlar. Normalde sadece lavabo V C olarak kullanılıyordu. Fakat şimdi burayı büyüttükleri için buraya duşakabin alanı koymuşlar. Güzel. Yani üst kattaki yatak odalarına çıkarken tuzlu, kumlu bir şekilde çıkmaktansa burada duş alıp ondan sonra odalara dağılabiliriz dinlenmek için. Lavabo, klozet, duşakabin alanı. Hemen geçelim salon alanına. Merdivenimiz var. Burası az önce veranda bölümüydü. Burayı zaten gösterdik. Şöyle kapıyı kapatalım. Ceyran yapmasın. Mutfak dolabımız L şeklinde gidiyor. Gayet geniş. Bütün mutfak malzemeleri çok rahat bir şekilde sığacaktır diye tahmin ediyorum. Sığmazsa bile ön tarafa doğru büyütme yapabilirsiniz. Herhangi bir deformelik durumu yok. Fırınımız, setüstü ocağımız, lavabomuz, bulaşık makinesi yerimiz, mikrodalga koymuş şimdilik mal sahibi, bütün malzemeler fiyata dahil. Yani ekstra param yok, e, mobilya nasıl alacağım gibi derdiniz olmasın. Şimdilik kullanabileceğiniz mobilyalar var arkadaşlar. Şöyle oturma grubumuz var. Buzdolabını hemen karşısına koymuş. Bu buzdolabını yerini değiştirebiliriz. Şu camın arkasına koyabiliriz. Zaten bir, iki, üç, dört tane kapı var. Yani dört tarafı kapı. Buradaki kapıyı iptal edip buraya buzdolabı alanı, mutfak alanı.
Kapı yok pencere.
Pencere mi? Ne oluyor bugün bana?
Aslında oraya güzel bir kapı yapılabilir komşu.
Ama her tarafı kapı zaten. Dört tane kapıyı ne yapacaksın? Pencereyi iptal edin arkadaşlar. Üç tane kapınız kalıyor, üç tane pencereniz kalıyor. Buzdolabını oraya koyabilirsiniz. Yani bu çok saçma olmuş, o yüzden diyorum. Alternatif, alternatif geliştiriyorum yani. Oraya koyarsanız daha mantıklı olur. Klimamız var. Altus marka. Yani geniş, gayet geniş. Yani buraya yeni mobilya alırsanız bile e, sığacağını düşünüyorum. Televizyonunuzu koyabileceğiniz yerler var. Oturma grubunuzu koyabileceğiniz var. Arkadaki veranda alanını gösterdik. Şimdi ön tarafa bakalım. Yani burada benim hoşuma gitmeyen tek şey zaten buranın sağ tarafı arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi e, herhangi bir binalaşma yok. Ön tarafımızdaki komşu var. Bu komşuyla da bağlantıyı nasıl kopartabilirsiniz? Arka tarafı açık bırakıp buraya cam mekan da yapabilirler.
Konuşmayarak da bağlantı yapabilir.
Ne yapar? Ha, konuşmayarak. Ha, o da güzel. Ama göz göze temas olacak ya. Ondan da rahatsız olabilirler. Kış balkonu olarak değerlendirebilirsiniz burayı. Ön tarafta veranda var, teras var, bahçe var. Burayı da kapatın arkadaşlar. Küçük bir oturma grubu koyun. Ben şimdiki evimi öyle yaptım. Engin biliyor. Bayağıdır uğraşıyoruz.
Evet, bayağı güzel bahçesi var. Gelin görün.
Bayağı bahçesi değil. Kış balkonundan bahsediyorum. Güzel böyle hanım hanım bir masa koydu. Masanın üstüne kahve araç gereçlerini koydu.
Özellikle kendi aldım.
İşte havalar yağmurluyken arkadaşlar orada oturup keyif yapabiliyoruz. Siz de burayı bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Üst katlara çıkalım. Bir üst katta ne vardı? İki tane yatak odası. Yatak odalarından bir tanesi el, e, giyinme odalı. E, bir de ortak kullanım banyo V C alanı var. E, merdivenlerimiz arkadaşlar beyaz mermerden. Merdivenlere çıkar çıkmaz hemen sağ taraftaki ortak kullanım banyo V C alanına bakalım. Lavabomuz karşı çaprazında klozet ve duşakabin alanı. Buraya şey koyulmamış, cam koyulmamış. İstediğiniz takdirde koyabilirsiniz. Hemen merdivenlerin karşısında giyinme odalı yatak odamıza bakalım. Bu oda gayet geniş. Diğer odaya göre gayet geniş. Zaten diyeceksiniz iki tane oda var. En büyük oda bu.
Her odada klima var, yatağımız var, elbise dolaplarımız var. Şöyle gene deniz alanına bakan, buradan yüzde yirmi deniz görebiliyorsunuz. Bütün pencerelerimiz korkuluklu, bütün pimapenlerimiz arkadaşlar e, deformesiz, yani gayet kullanışlı, gayet güzel. Evet, şu an Engin arkadaşımız biraz acele ediyor. Hemen işleri bitirip tavla oynayacağız. Dün yendim, bugün de beni yeneceğini zannediyor. O yüzden biraz acele ediyor. Şöyle köşe kapmaca oynayalım. Yanındaki boş araziye bakan bir penceremiz var. Burayı sağlı sollu böyle raflarla arkadaşlar dolap yapıp giyinme odası olarak değerlendirebilirsiniz. Yani şimdiki mal sahibi fazla malzemelerini koymuş ama yatak odası içinde olduğu için ya da ya da buraya bir banyo V C de yapabilirsiniz.
Evin banyosu çünkü yanında banyo var. Mantıklı.
Aynen öyle. Tesisat altyapısı olduğu için oradan oraya.
Kafa bazen çalışıyor.
Aynen, bazen bazen bazen. Hemen şöyle ikinci odamıza bakalım. Daha sonra teras alanına çıkacağız. Yani dikdörtgen ya da kare değil.
Tam olduğun yer balkonmuş, büyütmüşler.
Aynen. Yani normalde sınır benim şu an olduğum yer arkadaşlar. Arka tarafım balkondu. Burayı büyütmüşler. Burası kare olmadığı için, dikdörtgen olduğu için mobilyalarınızı biraz hani e, zar zor koyabilirsiniz. Yani düzensiz bir şekilde olur. Yatak buraya koymuş. İki kişilik yatak yapsan hemen hemen şuraya gelecek. Orası boşta kalmayacak. Şurada bir boş olacak. Şurada yatan kişi yatağın üstünden zıplayacak mesela, öyle diyorum. E, düzensizden kastım o. Şuraya da boydan boya bir elbise dolabı yaptığınız takdirde hemen şu karşı tarafıma da arkadaşlar bir makyaj masası. Gayet güzel bir e, proje olacaktır. Düzen olacaktır. Teras alanına çıkalım. Şimdi burada şöyle bir güzellik var.
Termos var.
Termosifonumuz var. Aynen kafayı vurmadan önce Engin gene beni kurtardı.
Sana, sana da lazım.
Termosifon, evet ben de alacağım bir tane. Benimkisi su kaçırıyor. Fiyatlarına baktık, on on iki bin lira arkadaşlar. Termosifon da pahalı bir şey artık. Şimdi şöyle bir şey var burada. iki artı bir. Erdi evi beğendim. Bahçesi çok güzel, deniz manzarası çok güzel, denize altı yüz metre, her şey güzel. Ama biz kalabalık aileyiz diyorsanız eğer, buradaki herkes yapmış arkadaşlar. Bu teras alanına ebeveyn banyolu yatak odası bile yapabilirsiniz.
Örnek gösterebilirim.
Örnek hemen göster. Hemen arkamızdaki yazlık arkadaşlar. Az önce zaten göstermiştik, çakıl taşlarıyla evini dizayn eden komşumuz, arka komşumuz.
Projesi aynı.
Her şey aynı arkadaşlar. Projesi aynı. Tek farkı dediğim gibi teras alanına yatak odası yapması. Ebeveyn banyosu yaptım bilmiyorum ama siz buraya çok rahat ebeveyn banyolu yatak odası yapabilirsiniz. Nasıl yapacaksınız? Şu alana, benim bulunduğum alana, alana e, ebeveyn banyosu yaptığınız takdirde hemen şu boş alana da arkadaşlar yatak odasını yaparsanız yatağın başını şöyle şu arka tarafa doğru uyanır uyanmaz şu mükemmel deniz manzarasına sahip bir yatak odanız olacaktır.
Küçük bir mutfak da var burada.
Küçük mutfak, hemen oraya bakalım. Kusura bakmayın, şunlar biraz görüntü kirliliği yapıyor.
Diğer kat
Aynen öyle. Yani bu buraya eğer oda yaparsanız bir kat ineceksiniz, sonra bir kat daha ineceksiniz. Yani bunu inmemek için, yorulmamak için e, burada şuraya da bir dolap yapıp buraya da alternatif olarak kullanabilirsiniz. Ya şu deniz manzarasını çeksene, mükemmel ya. Bilmiyorum kamerada bu kadar net görebilecek misiniz ama çok güzel bir deniz manzaramız var. Zaten sağ taraf gördüğünüz gibi imarsız bir alan. Ön tarafımızda sadece binalar var ama teras katının deniz manzarasını kapatmıyor arkadaşlar. Gayet güzel. Fiyatımız neydi? yedi milyon yedi yüz elli. Güzel bir pazarlığımız olacaktır.
iki artı bir, üç artı bire dönüştürebileceğiniz denize altı yüz metrelik mesafede güzel bir yazlık tanıttık. Alıcısına şimdiden hayırlı olsun diliyorum. Bu arada kanala lütfen abone olmayı unutmayalım. Ve videoda gördüğünüz eksiklikleri ya da benim yapmak istediğim şeyleri e, hemen klavye elinizin altında yazın arkadaşlar. Ya da telefon kullanıyorsunuz, hemen yazın. Erdi şunu şöyle yapsan daha güzel olur. Erdi bırak bunu böyle yapmışsın, bunu yapmazsan daha güzel olur. Hani videoları sizin şekillendirmenizi istiyorum. Emin olun. Yani şu videonun altına Erdi şöyle yap böyle yap diyen herkesin dediğini yapacağım. Bir dahaki videolarda bunu göreceksiniz. Eğer mantıklıysa, yani Erdi üstünü çıkart öyle anlat gibi yorumlar <laughs> yapmayın. Onu yapmayız büyük ihtimal.
Ya sen bırak Engin anlatsın.
Ya da ha, ona, ona da izin verebilirim aslında ya.
Onu bile, onu bile izin alacağız.
İzin vereceksin tabii. Kim çekecek seni?
Kendi kendime çek.
Sen beni, ben seni çekeceğiz.
Mahallede çoluk çok. Durur.
Engin'i görmek istiyorsanız bir dahaki videoyu Engin'e çektirebilirim. Aynen, benim de özgüvenim kendime gelmiş olur.
Ben arsa çekeceğim.
Arsa mı? Tamam, bir dahaki arsayı Engin'e çektireceğim. Akbük'te çok güzel bir arsamız var. Full deniz manzaralı. Kaç metrekareydi?
üç yüz on.
üç yüz on üç yüz on metrekare. E, tam müstakil full deniz manzaralı, o videoyu Engin'e çektireceğim. Fiyatımız yüz yirmi bin euroydu oranın fiyatı. Onda da pazarlığımız olacak. Bir dahaki videoda onu görürsünüz. Dediğim gibi arkadaşlar yazın. Yani direkt mantıklıysa, güzelse, videoyu güzelleştirecekse direkt sizin dediklerinizi yapacağım. Bunu da bir dahaki videolarda göreceksiniz. Kanala lütfen abone olmayı unutmayalım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.